Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra Anadolu'nun işgal edilmesi, işgaller karşısında tutum ve Kuvayi Milliye konusunu anlatacağız. Bu konu da çok önemli arkadaşlar. Bu konuyla ilgili sınavlarda çok soru çıkıyor arkadaşlar. O yüzden dikkatli bir şekilde dinlemeye çalışalım arkadaşlar. Evet, Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra yapılan işgallere bakalım. İtilaf devletleri Barış Antlaşması'nın imzalanmasını dahi beklemeden, yani önce bir ateşkes antlaşması yapıldı ya, sonra Barış Antlaşması'nın yapılması gerekiyordu. İşte İtilaf devletleri Barış Antlaşması'nın imzalanmasını dahi beklemeden Mondros Ateşkes Antlaşması'nın yedinci maddesini gerekçe göstererek Osmanlı topraklarını işgal ediyorlar. Önce İngilizler işgallere başlıyor ve ilk olarak Musul'u işgal ediyorlar. Musul biliyorsunuz zengin petrol yataklarına sahip olan bir yer. Önce Musul'u işgal ediyorlar. Arkasından Antep, Urfa ve Maraş'ı işgal ediyorlar. Samsun'a, Çanakkale, Kars, Batum ve Ardahan'a asker çıkarıyorlar. Fransızlar Adana ve Mersin çevresini işgal ediyorlar. İtalyanlar Antalya, Konya, Muğla çevresini işgal ediyorlar. Yani buradan da şunu görüyoruz arkadaşlar. İtilaf devletleri Osmanlı'yı önce kendi aralarında zaten paylaştıkları için işgallerde herhangi bir sıkıntı yaşamıyorlar. Evet, buradaki haritadan da gördüğünüz gibi arkadaşlar İtilaf devletlerinin ve işgalcilerin işgal ettikleri yerler. Örneğin İstanbul, yani Boğazlar çevresini itilaflar birlikte işgal etmişler. Kars çevresini Ermeniler işgal etmiş. Irak çevresini İngilizler, Suriye, Adana çevresini Fransızlar, Antalya, Konya, Muğla çevresini İtalyanlar, İzmir ve çevresini de Yunanlılar işgal etmiş. Ayrıca Anadolu'nun çeşitli illerinde de itilafların işgalleri var. Evet, şimdi İtilaf devletleri Anadolu'yu işgal edince Osmanlı hükümeti ne yapmış acaba? Buna dikkat etmemiz lazım. Bu da sınavlarda çok karşımıza çıkan bir konu. İşgaller karşısında Osmanlı hükümetinin tutumu. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın ağır hükümlerine rağmen Osmanlı devlet adamları Wilson ilkelerine güvendikleri için teslimiyetçi bir politika izliyorlar. Yani şunu bileceğiz. Osmanlı Devleti işgaller karşısında teslimiyetçi bir politika izlemiş.
Padişah ve Sadrazam Damat Ferit Paşa işgallerin geçici olduğunu düşünüyor ve halktan işgaller karşısında sakin olmalarını, aşırı tepki vermemelerini istiyor. Bunun için de Anadolu'ya nasihat heyetleri göndermişler ve halktan işgallere tepki verilmemesini istemişlerdir. İşte o yüzden Osmanlı hükümetinin işgaller karşısındaki tutumunu teslimiyetçi, uzlaşmacı, duyarsız, pasif, bağımsızlığa aykırı buluyoruz. Yani sorularda karşımıza çıkar, eşleştirmemiz gerekir. Bunları bulacağız arkadaşlar. Bunlar Osmanlı hükümetinin tutumunu ifade eden ifadeler. Evet. Peki Türk halkı işgaller karşısında nasıl bir tutum sergilemiş? Bir de ona bakalım. Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra işgaller yayılarak devam etti. Ülkede her geçen gün şartların ağırlaşması ve damat Ferit Paşa hükümetinin işgaller karşısında sessiz kalması halkın tepkisine neden oldu. İşgalci devletlere ve işgallere karşı ülke genelinde büyük mitingler düzenleniyor. Özellikle İzmir'in işgali sonrasında İstanbul'da ve büyük şehirlerde büyük mitingler yapılıyor. İşte işgaller karşısında Türk halkı kendince kurtuluş çareleri arıyor. Bunlardan bir kısmı İngiliz himayesine girilmesi gerektiğini savunuyorlar. Bir kısmı Amerikan mandası altına girilmesi gerektiğini savunuyorlar. Yani bunlar manda ve himaye düşüncesini savunan insanlar. Biliyorsunuz manda ve himaye düşüncesi bağımsızlığa aykırı bir düşünce. İnsanlarımızın bir kısmı da bölgesel kurtuluş yolları arıyorlar. Yani herkes kendi bulunduğu bölgeyi kurtarma çabası içerisine giriyor. Bir de işgaller karşısında Mustafa Kemal'in tutumuna bakalım. Bu da çok önemli arkadaşlar. Mustafa Kemal İstanbul'da bulunduğu dönemde memleketi ve milleti içine bulunduğu, içine düştüğü durumdan kurtarmak için önce padişahla, devlet adamlarıyla ve arkadaşlarıyla görüşmeler yapıyor. Ayrıca Türk milleti aleyhine yapılan olumsuz propagandaları önlemek için de yerli ve yabancı gazetelerle röportajlar yaparak milletimizin haklarını dünyaya duyurmaya çalışıyor. Görüşlerini duyurabilmek için de Minber adında bir gazete çıkarıyor. Buradan Atatürk'ün basın ve yayın yoluyla haklarımızı savunmak için çalıştığını anlayabiliyoruz arkadaşlar. Mustafa Kemal bu çalışmalarının sonunda İstanbul'da kalmanın devleti ve milleti kurtarmak için yeterli olmayacağını görüyor ve şöyle bir karar alıyor. Milleti, ülkeyi kurtarmak için Anadolu'ya geçmesi lazım ki tam bağımsız milli egemenliğe dayanan yeni bir Türk devleti kurabilsin. Yani Mustafa Kemal İstanbul'da kalmanın çözüm olmadığını görüyor ve Anadolu'ya geçerek milli bağımsız bir devlet kurma çabası içerisine girecek. Bunu da Samsun'a çıkışla yapacak arkadaşlar. Zaten anlatacağız. İşte Mustafa Kemal'in işgaller karşısındaki tutumunu şu ifadelerle anlatıyoruz arkadaşlar. Mustafa Kemal işgaller karşısında kararlıdır, mücadelecidir, vatanseverdir, bağımsızlık yanlısıdır, milliyetçidir, duyarlıdır diyoruz. Sorularda karşımıza çıktığı zaman bu ifadeleri evet göstereceğiz, işaretleyeceğiz. Evet, geldik Kuvayi Milliye hareketine. Kuvayi Milliye de çok önemli arkadaşlar. Kuvayi Milliye nedir? Niye ortaya çıkmıştır? Neler yapmıştır? Bunları bilmemiz gerekiyor. Kuvayi Milliye, İtilaf Devletleri'nin Mondros Ateşkes Antlaşması'nın yedinci maddesine dayanarak Anadolu'da başlattıkları işgallere karşı vatansever Türk halkının vatanı korumak amacıyla kurduğu silahlı direniş örgütlerine Kuvayi Milliye diyoruz. Yani şöyle hatırlayalım arkadaşlar. Mondros Ateşkes Antlaşması imzalandı. Osmanlı ordusu terhis edildi. Anadolu işgal edilmeye başlandı. Devleti, halkımızı koruyacak bir ordu yok. Ne yapacak halk? Kendi kendini korumak için işte silahlı direniş örgütleri kurmuş. Vatansever Türk halkı. İşte biz bunlara Kuvayi Milliye diyoruz. Peki Kuvayi Milliye niye kurulmuş acaba? Bir, Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'ndan yenik ayrıldı. İki, Mondros Ateşkes Antlaşması imzalandı ve Osmanlı ordusu terhis edildi. Anadolu İtilaf Devletlerince işgal edilmeye başlandı. Osmanlı yönetimi işgallere kayıtsız kaldı. Halkın can ve mal güvenliğini koruyamadı ve azınlıklar da bu durumdan yararlanarak devlet kurma çabası içerisine girdiler. İşte bu durumdan ötürü Kuvayi Milliye Birlikleri kuruldu. Kuvayi Milliye Hareketi ortaya çıktı.
Evet, Kuvayi Milliye'nin ortaya çıkışına bakalım şimdi. İlk Kuvayi Milliye Teşkilatı İzmir'in işgalinden sonra Batı Anadolu'da Yunanlılara karşı kuruluyor. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. İlk işgaller başladığında insanımız bu kadar çok tepki göstermiyor. Çünkü işgalcilerin belli bir süre sonra Anadolu'dan çekileceğine inanıyorlar. Ancak itilaf devletlerinden olmamasına rağmen Yunanistan'ın İzmir'i işgal etmesi insanımızın aklını başına getiriyor ve işgallerin ciddi olduğunu anlıyorlar. İşte bu yüzden ilk Kuvayi Milliye Teşkilatı Batı Anadolu'da İzmir'in işgalinden sonra kuruluyor. Yunan işgali karşısında teşkilatlanmaya karar veren halk Balıkesir ve Alaşehir kongrelerini düzenliyor. Bölgedeki bütün direniş güçlerinin ortak bir cephe oluşturmasına ve Batı Anadolu'daki Kuvayi Milliye Birliklerinin insan ve malzeme yönünden desteklenmelerine burada karar veriliyor ve Batı cephesi kurulmuş oluyor. Ali Fuat Paşa Sivas Kongresi'nde Batı Anadolu'daki Kuvayi Milliye Birliklerinin genel komutanlığına tayin ediliyor. Bunu Sivas Kongresi'ni anlatırken de bahsedeceğiz. Ayrıca şunu da bilelim arkadaşlar, işgallere karşı ilk direniş Güney cephesinde Hatay dört yolda Fransızlara karşı gerçekleştiriliyor. Bu da çok önemli bir ayrıntı arkadaşlar. Bunu da bilmemiz gerekiyor. Evet. Kuvayi Milliye Birlikleri işgallere karşı halkımızı, Anadolu'yu korumak için ortaya atılan silahlı direniş örgütleriydi. Vatansever insanlardan oluşuyordu ama bu birliklerin olumlu ve olumsuz yanları var. Şimdi önce olumlu yanlarına bakalım. Kuvayi Milliye Birlikleri düzenli ordu kurulana kadar düşmanı yıpratarak ilerleyişini yavaşlatıyorlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ve düzenli ordunun kurulmasına zaman kazandırıyorlar. Azınlıkların zararlı faaliyetlerine karşı Türklerin köy ve kasabalarını koruyorlar. T B M M'ye karşı çıkan ayaklanmaların bastırılmasını sağlıyorlar. Milli bilincin doğmasını ve yaygınlaşmasını sağlıyorlar ve düzenli ordunun temelini oluşturuyorlar. Kuvayi Milliye Birlikleri biliyorsunuz bunlar silahlı direniş örgütleriydi. Şimdi bir de olumsuz özelliklerine bakalım. E tabi olumsuz özellikleri de var.
Kuvayi Milliye Birlikleri askeri disiplinden yoksunlardı. Yani düzenli birlikler değillerdi. Bölgesel hareket ediyorlardı. Aralarında işbirliği ve uyum yoktu. İhtiyaçlarını karşılamak için halktan zorla yardım ve para topluyorlardı. Suçlu gördükleri kişileri kendi kurallarına göre cezalandırıyorlardı. Düşmanın işgalini, ilerleyişini bir türlü engelleyemiyorlardı. Yavaşlatmışlardı ancak durduramıyorlardı ve düşmanı yurttan atacak güce sahip değillerdi. Ayrıca bazı Kuvayi Milliye liderlerinin, şeflerinin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin otoritesine, emri altına girmeyi kabul etmeyerek ayaklanmaları, örneğin Çerkez Ethem gibi, Demirci Mehmet Efe gibi, işte bu sebeplerden ötürü sekiz Kasım bin dokuz yüz yirmide Kuvayi Milliye Birlikleri kaldırılıyor, yerine düzenli ordu kuruluyor. Evet arkadaşlar, bir sonraki dersimizde cemiyetler konusunu anlatacağız. Zararlı ve yararlı cemiyetleri anlatacağız. Hepinizi bir sonraki dersimize bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Kanalımızı arkadaşlarınıza da tavsiye ediniz.